Sağ olsunlar dostlarım geldiler. Birçok yerde pazarlık yaptık. İndirimler aldık. Çünkü yüklü alımlar yapıyoruz. Bölgeye hemen göndereceğimiz ilk etapta 2000 çadırı hemen sabah ayarladık. Tırlarımızı bölgeye gönderiyoruz. Sağ olsun Kıvanç Kasabalı burada. Notlarımızı aldı. Özge Özpirinçci burada yurt dışıyla görüşüyor. Çok iyi İngilizcesi var Allah'tan. Sevgili Kenan İmirzalıoğlu güneş panelleriyle ilgili görüşüyor. Sevgili Kıvanç Tatlıtuğ bölgelerde tırların nasıl girebileceği konusunda yetkililerle görüşüyor. Sevgili Oktay Kaynarca sabahtan beri başını saçını yordu. Elinden gelen her şeyi herkes yapıyor. Ahbaplar da burada. Sonra tekrar gelişmelerden haber vereceğiz. Sağ olun. Sağ olsunlar dostlarım geldiler. Birçok yerde pazarlık yaptık. İndirimler aldık. Çünkü yüklü alımlar yapıyoruz. Bölgeye hemen göndereceğimiz ilk etapta 2000 çadırı hemen sabah ayarladık. Tırlarımızı bölgeye gönderiyoruz. Sağ olsun Kıvanç Kasabalı burada. Notlarımızı aldı. Özge Özpirinçci burada yurt dışıyla görüşüyor. Çok iyi İngilizcesi var Allah'tan. Sevgili Kenan İmirzalıoğlu güneş panelleriyle ilgili görüşüyor. Sevgili Kıvanç Tatlıtuğ bölgelerde tırların nasıl girebileceği konusunda yetkililerle görüşüyor. Sevgili Oktay Kaynarca sabahtan beri başını saçını yordu. Elinden gelen her şeyi herkes yapıyor. Ahbaplar da burada. Sonra tekrar gelişmelerden haber vereceğiz. Sağ olun.